Cihan Pamuk İşletmeleri. Hayret. Çukurova'ya geldiğimden beri ilk defa benimle görüşmek istedi.
Evet, merak ediyorum çünkü.
Neyi merak ediyorsun?
Aramızdaki husumeti bitirip bitirmediğini. Fikret, benimle samimiyetle sulh yapmak istiyor musun?
Samimiyetime inandırmak için daha ne yapmam lazım? Ayağına kadar geldim. Yaptıklarım için özür diledim. Hesabımı kapattım dedim. Daha ne yapayım?
Ama hala kafamda oturmayan şeyler var.
Ne var mesela?
Mesela Ümit'le nasıl tanıştınız? Nasıl plan yaptınız? Bana karşı nasıl işbirliği kurdunuz? Bunlar kafama takılıyor.
Sen şimdi bütün bunları açık açık duymak istiyor musun?
Evet, istiyorum.
O zaman anlatayım. Ümit'le tesadüfen tanıştık.
Nasıl tesadüfen?
Bayağı tesadüf. Benim Hamburg'da seyahat acantem vardı. Bir gün işte bilet almaya geldi Ümit. O da ihtisas için gelmiş Hamburg'a. Sonra işte gelmeye başladı. İşte görüşelim, yemeğe çıkalım falan derken aramızda bir şeyler oldu işte.
Ee sonra?
Sonra, sonra babamın Adnan Yaman olduğunu öğrendim. Yani çocukluğumdan beri şüpheleniyordum aslında ama ölüm döşeğindeyken annemin ağzını aradım. Ondan da duyunca emin oldum.
Yeni tanıştığın birine bunları mı anlattın?
Anlattım çünkü aramız çok iyiydi o zamanlar. Benim öz babam Adnan Yaman diye bir adammış dedim. Duyunca çıldırdı.
Niye?
Çünkü annesiyle senin babanın ilişkisi varmış. Adnan Yaman denen adam yüzünden annesiz büyüdüm diye başladı ağlamaya.
Annesinin en başından beri burada olduğunu biliyordu demek. Sonra birlikte buraya mı gelmeye karar verdiniz?
Aynen öyle, buraya geldik. Çünkü ortak bir düşmanımız vardı.
O da ben oluyorum, öyle mi?
Buraya geldikten sonra ilişkiniz devam etti mi?
Almanya'dayken bitmişti zaten ilişkimiz. Öyle çok ciddi bir şey de yoktu. Hiçbir zaman olmadı.
Fikret bak bana doğruyu söyle. Ümit'in karnındaki çocukla bir alakan var mı yok mu?
Asla. Demir asla. Dediğim gibi buraya geldiğimizden beri eli elime değmedi.
Öyle diyorsan öyledir. Madem bak açık açık konuşuyoruz sana bir şey daha soracağım.
Sor.
Bizim konağa basan eşkıyalarla bir alakan var mı yok mu?
Demir yapma. Bu olayı bana mı yıkmaya çalışıyorsun?
Fikret yıkmaya çalışmıyorum, soruyorum sadece.
Peki tamam. Tamam sana o zaman tekrar söyleyeyim. Bak ben yaptığıma yaptım derim. Mandırana sabotajı ben yaptım. Bu benim işim. Ahırını ben yaktım, bombaları ben koydum, afişleri ben bastırdım, ilanları ben verdim. Bunların hepsini ben yaptım, eyvallah. Ama ben senin çocuklarının da içinde olduğu konağa basmam.
Ümit hamile kaldıktan sonra görüştünüz mü peki?
Benim yazıhaneye geldi.
Niye?
Çok korkmuştu. Demir kafaya koymuş beni öldürecek dedi.
Fikret sence ben nasıl bir adamım?
Bilmiyorum. Seni tanımıyorum ki. Seninle düşmanlık haricinde bir araya gelemedik Demir.
Doğru. Senden nasıl bir yardım istedi?
Çocuğu doğurana kadar beni saklar mısın diye sordu. Ben de olmaz dedim.
Neden? Eline bir fırsat geçmiş, bana karşı kullanabilirdin.
Sen de beni hiç tanımıyorsun. Müjgan'dan önce olsaydı tamam derdim. Ümit'i saklardım. Çünkü senden intikam almak istiyordum. Ama Müjgan'ı kaybettikten sonra her şey bomboş Demir. Ben dersimi aldım. Husumetten vazgeçtim. İntikam uğruna sevdiğim kadını kaybettim. Her neyse. Ümit'e dedim ki, sen git bebeğini İstanbul'da doğur. Ben de elimden gelen her türlü yardımı yapacağım.
Parayı aldı mı senden?
Veremedim ki. Daha doğrusu buluşamadık. Tam o sırada Kerem Ali rahatsızlandı. Hastanedeydim birkaç gün.
Sonra ne yaptı bilmiyorum.
Ben biliyorum Fikret. İstanbul'a gitti.
İstanbul'a mı gitti?
Para verdim ona.
Sen Ümit'e para verdin, İstanbul'a mı gönderdin onu? O zaman bana niye soruyorsun bütün bunları?
Çünkü bazı şeyleri senin ağzından duymak istedim. Dürüstlüğün için teşekkür ederim Fikret. Sağ ol.
Eyvallah. Ben de sana bana inandığın için teşekkür ederim. Tabii inandıysan.
İnandım. İnandım Fikret. Bu arada Müjgan için çok üzüldüm. Başın sağ olsun.
Sağ ol Demir, dostlar sağ olsun.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ha. Erkan Gümüşoğlu diye birini tanıyor musun?
Tanımıyorum, kim o?
Bizim Çetin dün gece bir trafik kazası geçirdi. Bir adama çarpmış. Erkan Gümüşoğlu adı.
Na- nasıl? Çetin trafik kazası mı geçirdi?
Evet evet. Maalesef adam ölmüş. Çetin'i de tutuklayıp cezaevine koydular.
Tamam Demir, sağ ol.
Sen de Fikret.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.